Aa tatlım günaydın. Ya seni görünce içim açılıyor vallahi. Ay sen hiç dedikodu falan yapmıyorsun ya, o yüzden çok seviyorum seni. Ben dedikoduyu da sevmem, dedikodu yapanı da sevmem. Ay hani bizim şu yan binada sarı saçlı bir kadın var ya. O çok dedikodu yapıyor biliyor musun kız? Evet ben hiç se ben nerede görsem hemen başlıyor dedikoduya canım. Aa ben sevmiyorum böyle şeyleri, sevmiyorum diyorum. Anlamıyor, yolumu kesiyor benim. Geçen gün de beni yakalamış gene pazara giderken. Senin bu karşı komşun var ya hani çocuğunu evlendirdi. Yok efendim düğünde çocuğuna sahte altın takmış. Sana ne sahteyse sana ne yani. Belki insancıkların durumu yok. Değil mi ya? Hani bizim bu sekiz numaradaki kadın var ya. Yok efendim çok geziyormuş. Yok efendim kısa giyiyormuş. Ya sana ne? Sana ne nasıl giyinirse sana ne? Sana ne yani? Sen giyemiyorsun diye herkes de mi giyemeyecek? Sen de giy. Sen de giy. Kadının cesareti var. Şişko mişko. Giyiyor yani, yakıştırıyor bir şekilde canım. Aa, insanların özel hayatıyla uğraşmayın değil mi ya? Seven var, sevmeyen var dedikoduyu değil mi ama? Seven var, sevmeyen var. Ben sevmiyorum ya. Bak sen de sevmiyorsun. Bir gün gel kız kahveye vallahi. Hadi.
Hanım, gelmiyor musun?
Efendim hayatım. Heh, geliyorum geliyorum, çiçekleri suluyorum. Hadi benimki kalkmış, kahvaltı hazırlayacağım şimdi. Görüşürüz sonra, tamam mı?